Ben Gökhan Keklik. Yatırım ve İnşaat Dairesi Başkanlığı Asfalt Şube Müdürlüğü'nde yapı denetim görevlisi olarak çalışmaktayım. Mersin ilimizde Çamlıyayla'dan Anamur'a kadar olan büyük bir coğrafyada Mersin Su ve Kanalizasyon İdaremize ait altyapı çalışmaları sonrası tahrip edilen yolların asfaltlama çalışmaları aralıksız devam etmektedir.
Ayten Kuntaş. Babıla başkanımız yolumuzu yaptı. Teşekkür ederim hepsine. Sağ olsun. İyi oldu, güzel oldu yani.
Ayşe Çakır. Ya çamurdan geçilmezdi kışın. Yazın tozdan evimin içi sırf toz doluyor. Esas kapımı penceremi açamıyorum. Şuranın yolundan var ya iki tane araba bozuldu. Şimdi <laughs> döküldü, gider gelir.
Merhaba, ben Tamer Büyüksural, Kum Mahallesi sakinlerindenim. Yıllardır altyapı sorunumuz vardı. Yollarımız çok kötü durumdaydı. Sağ olsun belediye başkanımız en kısa zamanda altyapımızı ve sıcak asfalt yapımında bize yardımcı oldu. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Merhaba, ben Şeref Köse. Taşucu Mahallesi'nde emekliyim, burada yaşıyorum. Sokaklarımıza asfalt çalışması çok güzel oldu. Belediyemizi bu açıdan tebrik ediyorum. Hem mahalleli hem buraya gelen yazlıkçı kesim artık sokaklarda güvenle hareket edebilecek. Çamurdan, çaylaktan, her türlü topraktan arındırdılar. Sağ olsunlar.
Sessizlik alayım. Buyur amca.
Ha, ismim Mustafa Yurtkuran, Taşucu Mahallesi dört yüz altmış sokakta oturmaktayız. Yolumuz uzun süreden beri çeşitli kazılmalar, yanlış yapılan işlerden dolayı kullanılmaz durumdaydı. Kışın suların birikmesi, kasislerin çok çok oluşması insanların araçlarına çok büyük zarar veriyordu. En büyük zarar da insanlaraydı. Sanki çimento fabrikasının kenarında oturmuş gibiydik. Sürekli toz. Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat ettik, ettik. Yolumuz yapılıyor ve son noktayı koyuyorlar. Başta belediye başkanı olmak üzere bütün emeği geçenlere teşekkür ederim.
Ömer Nazlı dört şimdiye kadar yapılmayan bir hizmetlerin yapılmasından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Burası bir
Ben İsmail Oral. Bugüne kadar yani bu e, yolların eşilip kazılması, e, tekrar yerine konulmaması e, burada yaşayan insanlara büyük üzüntü yaşattırdı. E, şu anda görüyorum ki e, bazı hizmetler gerçekten e, yol yapımı olsun, e, asfalt e, dökümü olsun e, gayet iyi bir şekilde gidiyor. Bundan memnuniyet duyuyoruz e, vatandaş olarak.